Merhabalar, ben Bora Arslan Türk. Bu videoda ağırlık merkezinin e, özelliklerinden bahsedeceğiz. Öncelikle ağırlık merkezinin kenarortay boyunca e, köşeye olan, yani şu mesafenin, şu mesafenin, şu mesafenin kenara olan mesafenin iki katı olduğunu göstereceğiz. Zaten herhangi bir ağırlık merkezi, herhangi bir kenarortay üzerinde gösterdiğimizde diğerleri için de yapılabileceğinden onlar için de geçerli olacaktır bu oran. Şimdi öncelikle şurayı birleştiriyorum. Birleştirdim. Şimdi dikkat edersek, dikkat edersek şu açıya göre şu açıyı biz ortak kabul edersek şu üçgenle şu üçgeni, büyük üçgeni ben yani uzun uzun notasyonlarını yazmayacağım. Küçük üçgenle büyük üçgenin, yani o tepe açıları ortak üçgenleri düşünüyorum. Burada bir açı ortak. Bu açıyı oluşturan e, kenarlardan burada bire iki oranı var. Aynı oran sağ tarafta da var. bire iki oranı var. Yani burada bir benzerlik var. Kenar açı kenar benzerliği söz konusu. Dolayısıyla benzer iki üçgenden, yani ikişer kenar orantılı bire iki oranında büyük üçgenin kenarı küçük üçgenin kenarının iki katı ve e, bu kenarların belirttiği açı da eşit, ortak. Dolayısıyla bu üçgenler benzerdir. Benzer oldukları için orantılı kenarlar karşısındaki açılar eşittir. Bu da buraya eşittir. Dolayısıyla e, bunlar yöndeş açı olur. Yani burada bir paralellik söz konusu olur. Paralellik söz konusu olduğundan dolayı şurada bakın ufak şeyler de var. Yani şurası, şuraya ben A dersem iki A, bire iki benzerliği olduğundan şurası tabii komple A. Burada da kelebekler var ve paralellik var. Burada da benzerlik var. Burada da benzerlik var. Mesela şurada bir iç ters açı var. Efendim, şurada da şöyle çizgi yapalım. Çizgiyi gerçi kullanmışız. Çift çizgi yapalım. Bu da buna eşit. Burada da bir kelebek benzerliği var. Ve bu kelebek benzerliğinde A'ya iki A oranı var. Yani burada da bir, bire iki benzerliği var. O zaman işte şurası ne olur? K'ya iki K olur. Yani bire iki benzerliğinden. E, demin söylemiş olduğum gibi bir tane kenar ortay üzerinde bu gösterildiğinde hepsi için yapılabileceğinden hepsi için bu geçerli olacaktır. Yani burası mesela T ise burası iki T, İşte şurası P ise burası komple iki P olur. Yani ilk kısmı göstermiş olduk. Dolayısıyla neyi gösterdik? Ee, o şekilden ben kopyalamıştım. Bir daha yapıştıralım. Dolayısıyla biz neyi gösterdik? Ağırlık merkezinin kenarortay boyunca köşeye olan uzaklığı kenara olan uzaklığın iki katıdır. Yani bu mesela x ise burası iki x, bu y ise burası iki y, z ise burası iki z. Demin bunun nasıl gerçekleştirdiğini, gerçekleştiğini gördük. Bir de kenarortayda sık kullanılan bir oran daha var. Onu da gösterelim. Bu oranda da şurayı birleştiriyorum. Göstermem gereken oran şu. Yani şu A ise A, iki A ve üç A. Bunu göstereceğim. Bu da sık kullanılan bir oran. Şimdi ben şuranın zaten orta nokta olduğunu biliyorum veya burası K'ya iki K idi. Şurada da bakın bir e, benzerlik var yine. Kelebek benzerliği var. Ufak bir tane. Buna iyi bakalım. Burada da bir kelebek benzerliği var. E, buradaki oran da K'ya iki K. Bu ufak kelebek benzerliğinde. Dolayısıyla şuraya ben A dersem bu da iki A olacaktır. Benzerlikten ötürü. E, buranın da ben orta nokta olduğunu biliyorum. Orta nokta olduğuna göre yani şuraya kadar üç A ise yani şurada bire iki benzerliği olduğundan yine şurada da bakın bir benzerlik var. Bakın şurada şu üçgenle şu üçgen arasında bir benzerlik var. Nasıl bir benzerlik? bire iki benzerliği. Zaten orta taban orası, orta nokta. Ee, o zaman burası komple üç A ise burası da üç A olacaktır. Tabii ben bunu e, her taraf için yapabilirim. Yani e, buradan çizdiğimde herhangi bir kenarortay üzerinde gösterdiğimden onu da detaylı olarak gösterelim. Bir tane daha yapıştıralım.
Evet, buna biraz zor alışıyorum. Şurayı okeylemek lazım yapıştırdıktan sonra. Yani nasıl burayı çizdiğimde geçerliyse burayı çizdiğimde de geçerli. Burayı çizdiğimde de geçerli. Yani şurası A, iki A, üç A ise burası da B, iki B ve üç B olurken şurası da C, iki C ve üç C olacaktır. Böylelikle kenar ortaylarla ilgili bu oranları, çok kullanılan oranları ispatlamış olduk.